Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mardin ilimizin Kızıltepe ilçesinden seslenmekteyiz. İletişim sektöründe profesyonel hizmet veren ve uzun yıllardır sektörde başarılı işleriyle isimlerini duyurmuş, marka haline gelmiş bir firmamızdan sesleniyoruz sizlere. Neredeyiz? Azim İletişim'deyiz ve yanımızda firma sahibimiz Aziz Bey bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Aziz Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ne demek? Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Biraz önce de bahsetmiş olduğumuz gibi uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz.
Aynen.
20 yılı aşkın süredir diyebilir miyiz?
Aynen. Tabii ki babadan kalan bir meslekten.
Evet, baba mesleğiniz 25 yıldır
Aynen. 99'dan beri Kızıltepe'de, Mardin'de ve çeşitli ilçelerde bayiliklerimiz oldu.
hizmet veriyor.
Aynen. Şu anda sadece Kızıltepe'de hizmet veriyoruz.
Tabii bu hizmeti verirken çok güzel.
Babadan sonra bayrağı biz devraldık. Aynen. Hı hı.
Ve tabii ki ileriye yönelik sağlam adımlarla devam ediyorsunuz.
İnşallah Allah kısmet ederse daha da büyümek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, iletişim sektörü sizin de söylemiş olduğunuz gibi 99'lu yıllardan itibaren çok fazla gelişti.
Aynen.
Teknolojinin de hızla ilerlemesiyle değişen, gelişen teknolojiyi yakından takip ediyorsunuz.
Hı hı.
Burada tüm ürünlerimizi profesyonel bir şekilde satışıyla birlikte gelen müşterilerimizin memnuniyeti adına elimizden gelen tüm çabayı gayreti gösteriyoruz.
Hı hı. Aynen.
Detayları ben sizden alacağım. Fakat öncesinde kısaca sizi izleyicilerimize biraz yakından tanıtalım. Buyurun.
Ben Aziz, soyadım Ermiş. Yaklaşık 23 yıldır, 24 yıldır bu sektördeyiz. Babamın ilk başta bu şirketi kurmasıyla alakalı. Ondan sonra Kızıltepe'de, aynen Mardin Kızıltepe'de şu anda hizmet vermekteyiz.
Kızıltepe'de açtınız. Hı hı.
Dediğim gibi rahmetli babam bu işe ilk başladığında Kızıltepe'de daha önce hiç mağaza yokken başlamıştı.
Hı hı.
O vefat ettikten sonra 2002 yılında bayrağı biz devraldık.
Tabii o yıllarda Vodafone yoktu.
Yoktu Telsim, aynen Telsim döneminde biz başladık.
Marka yoktu, evet.
Telsim devrettikten sonra Vodafone üzerinden şu anda aktif iki mağazamızda Kızıltepe'de hizmet veriyoruz. İnşallah daha da büyümek için elimizden geleni yapıyoruz tabii ki.
Profesyonel ekip arkadaşlarımızla birlikte.
Tabii ki yani şu anda bize bağlı olan ortalama 8 aile var.
Harikasınız.
İki mağazamızda.
Hı hı.
Onun dışında aynen, aynen,
Hem istihdam sağlıyoruz, değil mi? Hem de bu işi gerçekten profesyonel yapan kişilerle çalışıyoruz.
aynen.
Tabii dediğim gibi yıllardır bu sektörde olmamızın bize çok büyük avantajları oldu.
Yılların vermiş olduğu bir tecrübe var.
Tabii tecrübe de var ve halkımızla iç içe olmanın, onların bize güven duyması. Çoğu insan ismimizi artık rehberine sadece Telsim ya da Vodafone kaydeder oldu. Onlarla iç içe olmanın güzellikleri, onlarla birlikte güvenilir alışveriş yapabilecekleri bir marka haline gelmenin de gururunu yaşıyoruz.
Mutlu oluyorsunuz.
Tabii ki inşallah dediğim gibi daha da büyümeye ve ileriye dönük sağlam adımlarla yürümeye devam edeceğiz.
Harika.
Hı hı.
Çok güzel. Evet, tabii yılların vermiş olduğu tecrübeyle birlikte birikiminiz var.
Hı hı.
Oluşturduğunuz bir müşteri portföyünüz var.
Tabii.
İnsanlar sizi tercih ettikçe mutlu oluyorlar. Dostlarına, çevrelerine, arkadaşlarına tavsiye ediyorlar. Kulaktan kulağa yansıyor.
Aynen. Aynen.
Hem kaliteniz hem ürünlerinizin çeşitliliği, burada iletişim konusunda, alanında vermiş olduğunuz hizmet.
Hı hı.
Neler yapıyoruz mağazamızda? Tabii ürünlerimiz var.
Ya mağazamızda ağırlıklı olarak şu an cep telefonu, aksesuarlar, teknolojik aletler, giyilebilir teknoloji. Onun dışında teknolojik ev aletleri şu anda satışlarına son 2-3 yılda ağırlık vermeye başladık.
Satışını yapıyoruz.
Mağazalarımızda yani saç kurutma makinesinden tutun tartıya kadar hemen hemen bütün ürünleri artık görebileceğiz.
Hı hı. Küçük ev aletleri diyebilir miyiz?
Tabii ki tabii küçük ev aletleri, elektrikli süpürgeler, işte airfryer'ler,
Hı hı. Hı hı.
giyilebilir dediğim akıllı saatler, o tarz teknoloji ağırlığında çalışıyoruz. Bir teknoloji mağazası diyebiliriz aslında.
Evet.
Aynı zamanda da Vodafone hizmeti üzerine hat satımı, işte kontrollü faturalı, tarife değişiklikleri gibi.
Bu şekilde yardımcı oluyoruz değil mi müşterilerimize?
Tabii tabii gelen bütün müşterilerimize elimizden geldiği kadar doğru yönlendirip en iyi hizmetini şekilde alacaklarsa o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii ki.
Veriyoruz. Tabii burada uygun fiyat politikasını kullanıyorsunuz, seçiyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı.
Ve hangi tarifeyi seçmeleri gerekiyor ya da taahhütlerden sonra onlara yol gösteriyorsunuz, yönlendiriyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz.
Aynen. Hı hı.
Neredeyiz peki? Kızıltepe'nin neresi burası?
Kızıltepe Tepebaşı Mahallesi'nde bir mağazamız var.
İşlek bir cadde üzerindeyiz.
Mardin Caddesi diye geçiyor. Yaklaşık 2014'ten beri burada hizmet veriyoruz. Daha önce çarşı mağazamızdaydık. Şu an çarşı mağazamız da neredeyse 20 yıldır aynı yerinde.
Hı hı. Evet.
Ordu Evi karşısı, o da Yeni Mahalle diye geçiyor. Her iki mağazamızla burada halkımıza hizmet etmekten gurur duyuyoruz.
Evet, bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben sizi tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için ben de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek? Başka üstüne.